Evet, değerli basın mensupları, bugün aslında adalet sistemimizin çarpıklığının, suçun gerçek faillerinin bulunması yerine AKP iktidarının ve AK trollerin baskısıyla bir kurban seçilmek istenmesinin adaletsizliğini yaşıyoruz. Bugün olaydan 2 gün sonra camilerden şarkı çalanları bulup onlara ezan dinletiriz diyenlerin acizliğini görüyoruz, yetersizliğini yaşıyoruz. Olayın üzerinden 6 ay geçti. Failler camilerimizden şarkı çaldıran İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in seçim sürecinde kampanya şarkısı olan Çav Bella'yı çaldırarak İzmir'de ciddi bir provokasyon hazırlığında olan failler hala bulunamadı. Bugün 18 yıldır bu ülkeyi tek başına yöneten AKP iktidarının iktidarsızlığını yaşıyoruz. Banu Özdemir arkadaşımız bu haksız ve adaletsiz süreç nedeniyle 6 aydır yargılanıyor. 9 gün özgürlüğünden mahrum kaldı. Bugün davanın gelmiş olduğu aşama itibarıyla Cumhuriyet Savcısı esas hakkındaki mütalasında Banu Özdemir arkadaşımızın cezalandırılmasını talep etti. Neden yargılanıyor? Camilerden yapılan müzik yayınına dikkat çekmek ve kamu kurumlarını, ilgilileri göreve davet etmek için bunu paylaştığı için yargılanıyor. Önce Türk Ceza Kanunu'nun 216 Taksim 3. maddesi uyarınca halkın dini değerlerini aşağılamak gibi bir suçlamaya maruz kalıyor. Ancak daha soruşturmanın başında bu maddeden tutuklama yapılamayacağının anlaşılması üzerine sevk maddesi değiştiriliyor ve Türk Ceza Kanunu 216 Taksim 1, yani halkı kin ve düşmanlığa sevk etmekten dava açılıyor. Bugün bu davanın gelmiş olduğu aşama itibarıyla Türk yargısı bir sınavdan geçiyor. Ancak hala bu sınavdan geçemediklerini çok açık ve kesin bir dille ifade etmek istiyorum. Zira açılan dava tamamen niyet okuyarak açılan bir dava. Yargılandığı madde hukuki literatürde bir tehlike suçu. Yani bu paylaşım sonucunda toplumda bir infial uyanması, toplumda bunun bir karşılığının olması, bir tehlike yaratılması gerekiyor. İzmir 50. Asliye Ceza Mahkemesi İl Emniyet Müdürlüğü'ne bunu soruyor. Bu paylaşımdan sonra İzmir'de yaşanan toplumsal bir hareket, bir infial veya ortaya çıkan bir tehlike var mı?
İzmir İl Emniyet Müdürlüğü buna cevap veriyor. Ne infial var, ne ortaya çıkan somut bir tehlike var, ne de toplumsal bir tehlike var. Dolayısıyla yargılamanın devam ettiği her geçen gün yaşanan haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik devam ediyor. Geç kalmış adalet, adalet değildir. 6 ay geçmiştir ve bu alçakça provokasyonun asıl failleri hala yargı önüne çıkarılmamıştır. Biz hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem de hukukçular olarak bu ülkede demokrasiye, adaletin üstünlüğüne, hukukun üstünlüğüne değer veren ve önemseyen insanlar olarak bu süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Duruşma yakın bir tarihe bırakıldı. Bununla ilgili avukat arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız gerekli açıklamayı yapacak. Ben savunma yapan meslektaşlarımıza ve hukukçularımıza da ayrıca tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Banu Özdemir arkadaşım, kardeşim, ailesiyle, çevresiyle ve yaşam kültürüyle hem dini değerlerine hem milli değerlere önem veren ve Cumhuriyet Halk Partili olmaktan onur duyan, gurur duyan bir kardeşimdir. Onu kimse bazı değerleri aşağıya çekmekle suçlayamaz. Hiç kimsenin ne haddine ne hakkına. Banu Özdemir, Çav Bella şarkısını çalanların bulunmasını istediği için bir suçlu gibi gösterilerek ve bir takım gazeteci kılıkları insanların, bir takım troll ordusunun saldırısına uğrayarak mağdur edilmiştir ve cezaevine atılmıştır. Aslında mağdur olan Banu kardeşim Banu Özdemir'dir. Annesidir, babasıdır, yakınlarıdır. Onu mağdur etmeye kimsenin hakkı yoktur. Bu noktada hukuk sistemi Banu Özdemir'in hakkına ve hukukuna saldıranları ve onu tutuklatanları, provokatörleri bulup yargılamak yerine olaydan sonra suçluları bulunmasını, Çav Bella şarkısını çalanların bulunmasını istediği için ve sadece Banu Özdemir CHP isminde bir paylaşım sitesinde olduğu için ve Cumhuriyet Halk Partili olduğu için bir takım çevrelerin saldırısına uğramıştır. 10 Aralık günü İnsan Hakları Günü'dür. O güne kaldı duruşma. Ben iddia makamının İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nün verdiği raporu Sayın Başkanım Deniz Yücel'in Gösterdiği, belirttiği raporu bir kez daha okumasını rica ediyorum. Orada hiçbir infial oluşmamıştır. Hiç kimse bu konuda herhangi bir kalkışmaya kalkmamıştır, yaşamamıştır. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nün raporuna güvenmeyeceksin de neye güveneceksin diye Sayın İddia Makamı'na sormak istiyorum. Banu Özdemir suçsuzdur. Onu kimse mahkum edemez ve onun mahkumiyet istenmesi bile Türk ceza hukukunun, Türk hukukunun hangi hale geldiğinin ve bugün meclise getirilmek istenen yargı reformu diye sunulmak istenen o reform adı altında düzeltmelere gideceklerini söyleyenlerin de ayıbıdır, günahıdır ve bu vebal ve günah onlara aittir. Buradan çok açık ve net söylüyorum. Banu Özdemir'in beraatı kaçınılmazdır ve öyle de olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim süreci son derece iyi özetlediler. Fakat Sayın Vekilim son derece iyi niyetli bir şekilde iddia makamının 57 sayfalık raporu tekrar okuması gerektiğini söyledi. Ama ben buna katılmıyorum. Sayın Savcı Hukuk Fakültesi 2. sınıftan mezun olduğundan beri, ceza hukuku genel hükümler dersini aldığından beri müvekkilimin üzerine atılan eylemin suç oluşturmadığını biliyor. Kendisini maalesef özgür hissetmiyor olacak ki böyle bir mütalaa vermek zorunda kaldı. Son bir haftadır biliyorsunuz ülkenin gündeminde yargı reformu değerlendirmeleri var. Bu verilen mütalaa da yargı reformunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tekrar gözler önüne seriyor. Fakat 18 yıldır yaşadığımız tecrübe, mesleki olarak yaşadığımız tecrübe, bu ülkedeki yapılabilecek en iyi yargı reformunun AKP'nin bu iktidardan gitmesi olduğunu düşünüyorum. AKP bu iktidardan giderse yargı reformu o gün zaten gerçekleşmiş olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben Türkiye'nin farklı illerinde, gerek Türkiye'de gerek yurt dışında uğramış olduğum bu haksız süreçte, vermiş olduğum bu onur mücadelesinde dayanışma gösteren, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Ben içeride savunmamı yaptım, anlattım. 17 Eylül'deki ilk duruşmamız herhangi bir infial olup olmadığının gerekçesiyle bugüne ertelenmişti. İlgili makamdan, kolluk güçlerinden yazı istenmişti. Yazı geldi, yoktur dendi. Öyle bir rapor ki aslında bizim anlatmak istediklerimizi resmi kayıtta kendisi anlattı. Ancak iddia makamı, savcılık makamı sanıyorum iddianamemi okurken, hazırlarken zaten okuyarak hazırlamamışlardı.
Herhalde raporu da çok dikkatlice okumamışlar olsa gerek. Duruşmamız 10 Aralık'a ertelendi. Ben önümüzdeki günlerde bugüne kadar herkes konuştu, bir şeyler yazdı, bir şeyler söyledi. Elbette ki bazı açıklamalarım olacak ama ben herkese söz veriyorum. Bu ülkede haksızlığa uğrayan ilk ben elbette değilim. Binlerce insan var ama son insanlar bizler olmamız için hak, hukuk ve adalet mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.